Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün dağa tırmanıyoruz.
Antarktika tırmanış oyununu oynuyoruz.
Dağa tırmanıyoruz. O ne lan? Arkadaşlar ekipmanlarımızı giyindik. Hadi gelelim kardeş.
Kanka su şişeni al.
Al.
Su yemeğini ye, iç ye, yenisini alacağız.
Oh.
Bekle.
Çekil kardeşim. Çekil kardeşim ya.
Dolduruyor direkt otomatikman yaklaştığında. Gel çikolatadan al. Hadi gidelim.
Gidelim bas. Beni bekle.
Bekle. Kanka solda ee, neydi? Neydi ya? Solda bir tane kasklı adam var ya. Kask kafa, bir tane kafa var adam.
Evet, evet.
Ona bas.
Evet.
Maskeyi kapa.
Hepsi kapalı zaten.
Gözlükleri kapa.
Hepsi kapalı.
Tamam, aç aç aç. E, flaşı aç ama fırtınayı aç, flaşı açma. E, bu kadar. Sadece maske, gözlük, m- şey, kask. Bu kadar.
Tamam ben başladım biraz.
Beni niye beklemiyorsun? Bekle beni, beraber gidelim.
Checkpoint. Checkpoint ne la bu?
Düşersen, kanka düşersen ölüyorsun, en baştan başlıyorsun.
Tamam.
O yüzden düşme.
Şöyle bakalım.
Eksi elli üç derecede şu an. Canımız var. Suya düştüğünde canın azalıyor sadece, haberin olsun. Ne? Harita. Bak haritayı al eline, iç kamerayı al.
Evet.
Kanka biz camp, bak e, B S Camp var ya.
Oo.
Biz oradan Camp bire doğru gidiyoruz şu an.
Okey. Hava eksi elli üç derece.
Ne yapacaktık lan, şuradan mı gidecektik?
Yukarı çıkıyorum ben şu an.
Bilmiyorsun yukarıdan gideceğimizi, ben unuttum çünkü bu oyunu.
Ben bilmiyorum bu oyunu. Ben yukarıdan gidiyorum.
Ben unuttum oyunu.
Kim haritayı?
Evet, buradan gidiyorum ben.
Bilmiyor ki.
Buradan gel işte kanka ya, ben dümdüz gidiyorum.
Aşağı in aşağı. Yanlış yere gelmişiz oğlum. Mal mısın? Aşağı in.
Nasıl lan?
Yani böyle. İn aşağı. Aynen bak doğru. Gel.
Nasıl? Nereye doğru gideceğiz?
Neredesin?
Ya dağdan yeni iniyorum da.
Ha, sola gel sola.
Sen nereye?
Şimdi gece oldu kanka. Flash aç.
Açtım.
Gel.
Gel.
Böyle hiç kameradan oyna genellikle. İşte böyle şeyi tırmanıyoruz daha. Öyle.
Eksi altmış beş derece. Bir, bir sefer tamamla diyor.
Tamam tamamlarız bekle. Eğer tamamlarsak buraya gelelim harbiden. Şelale var. Oha. Oğlum değişmiş bu oyun. Böyle değildi bu arada. Düşme ölürsün.
Ya sen parkur prosuna mı anlatıyorsun?
Ya parkur prosu ayağına götüne keleş girmesin de şimdi. Götüne bir buz girecek şimdi parkur ayağına diyor.
Parkur prosuna mı anlatıyorsun?
Koatlist buzlu.
Çalışabilirler burada.
Ah! Kayıyor.
Oo! Düşmedim ben enayi. Orada kocaman buzlu merdiven yazıyor ya.
Diyor.
Yazıyor da aş aşağıda merdiven.
Hmm, anladım ben.
Lan. Hadi be kardeşim.
Ne zaman varacağız bu kamp bire?
Tamam, bire var daha. Bakayım bir. Bekle.
Harita bizim yerimizi gösteriyor mu?
Biz neredeydik? Ee,
Base camp.
aga daha yarısına gelememiş gelmişiz. Yarısı civarındayız herhalde. Yap kaydı.
Aynen abi.
İç kameradan oynayınca öyle oluyor. İç kamerayı aldım. Ha.
iki yüz altmış metre çıkmışız. Oo.
Ayağım kaydı ya.
Hayır.
Sen de mi düştün?
Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım geri yukarı?
Ölmediysen yapacak bir şey yok. Tırmanmaya çalış.
Ölmedim.
Reset atmadım.
Selamünaleyküm, yeni geldim.
Başlangıçtayım ben.
İpteyim ben şu an.
Nasıl?
İpteyim, ipteyim. İpi geçtim.
Çıktın mı oradan?
Evet.
Ben başlangıçtayım.
Bekleyeyim seni gelene kadar.
Tam bekle, durdur o zaman.
Arkadaşlar biz bunu, şunu bekleyip geleyim, şunu bu bekleyip.
Aa, yapma ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunu geri geldi.
Bunu bir geri mi geldi? Sen de düştün ya oğlum burada. Nasıl?
<laughs> Ben düşmedim arkadaşlar, sana söylüyorum. <laughs>
Oo, hareket ediyor bunlar.
Aa! Basmadı. Basmadı zıplamaya.
Ya sen gene mi düştün noob?
Zıplamaya basmadı kardeşim.
Kanka bu arada düşmeseydin hemen kamp bire gelmiştik.
Zıplamaya basmadı ki.
Kanka kamp bir hemen onun üstünde.
Tamam arkadaşlar, beş saniyeye kamp edeyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu noob yapamıyor. Ben gittim checkpoint'i aldım, geri geldim. İp, bunu alıp geri döndük buraya. İşte böyle ilerleyeceğiz. Eğer düşmeseydi bu mal çek şey e, kamp bire gelmiştik.
Ya senin
Sen malsın.
Of. Ne yapıyorsun kardeşim?
Yapıyorum.
Lüks çadır. Birinci kamp.
Geldim de.
Evet.
Bak içeriye. Yapıyorum burada ben. Gel. Suyunu doldur.
Nereden oldu? İçeyim mi? Doldurayım da.
Hemen otomatik doluyor. Ben bir de şöyle enerji barayım. Tamam.
Hadi gidelim.
Bekle. Bardaklığı takayım da geliyorum. Ben kulaklığı takayım bir de.
Yük- yüksek rüzgar.
Kanka sen o kadar vakit geçti ki ben yayıldım, bir, bir şeyler yiyordum.
Rüzgar seni itiyor yazıyor. Yüksek rüzgar diyor kanka burada.
O zaman dikkat edelim.
Oğlum. Hadi be. Hadi be.
Kanka soldan gideceksin bak, o sarı yerin solundan. Ama solundan.
Oğlum rüzgar, rüzgar bize sola itiyor zaten rüzgar.
Aa ben ayakkabı almamışım.
Bak basmıyor zıplamaya yine ya.
Ayakkabı kask falan almamışım. Dur ben onları alayım.
Ben alamadım ki.
Sende var sende var.
Vermiyor. Ha, ayakkabı yok mu sende?
Sen gelmeden önce ben aşağı atladıydım. Canım sıkılıp. Kalk. Çanta, kıyafet, ayakkabı. Aldım geliyorum. Gidelim. Kanka o sarı çizginin biraz.
Bak zıplamaya basmıyor bak. Boşluğa basıyorum zıplamıyor bak.
Kanka bak. Şuraya doğru gel. Bak şuraya.
Oğlum boşluğa basıyorum zıplamıyor. Niye zıplamıyor bu?
Buraya gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Bak buraya gel. Buradan atla. Geç şimdi. Evet, çıktı. Buraya baktım da baktım. Ulan kurban olmadan okuyayım.
Devam devam devam. Hop. Hop.
Geldim.
Hop. Hop.
Dört beni bırakmış.
Hop.
Beklememiş bile.
Hop. Neredesin ki sen? Ben seni görmedim.
Nereden çıkıyor?
Transantarktik alandaki en yüksek nokta.
Hmm. Uyarı var bak.
Ne öylesiymişim?
Buzlu buzlu. Merdiven buzlu.
Buzlu. Bismillah.
Hadi space, sıfır space. Ben soldan giderim ki. Düşünmüşler. Orayı kapatmışlar.
Ya.
Git şuradan.
Bak. Gel.
Helal baba.
Ha. Devam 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 devam.
Oğlum,
Lan. Ne oluyor kardeşim? Allah belanı.
İstersen bir yere klavye.
Ya bal.
Yemek su iç. Öleceksin yoksa.
Dur. Yedim. Canım artmıyor.
Haberi okudun mu?
Okudum.
Burası tehlikeli.
Bir şey olmaz. Bence burası güvenli. Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Eğer daha fazla Antarktika'ya gelmesi istiyorsanız kaç like?
Arkadaşlar bunu yapamıyor, başaramıyor.
Ya kes.
Yani e, bence gelmesin devamı.
O zaman hoşça kalın.